Altınordu halkımıza ve halkımızın geleceğine yaşayan şehir iddiasıyla ve ışığı her alanda sönmeyecek bir şehir, rekabet eden şehirler arasında konforuyla, altyapısıyla, sanatıyla, insanıyla, kardeşliğiyle, barışıyla güçlü bir Altınordu oluşturmanın ve geçmişten tevarüz eden medeniyet tasavvuru ve Cumhuriyet'in değerleriyle birlikte yükselmenin hedefi, azmi ve kararlılığıyla bu şehre hizmet etmeye her daim devam edeceğimizi her oturumda ifade etmekten son meclis toplantımıza kadar usanmayacağımızı herkesin bilmesini istiyorum. 100 yıllık birikimi, değerleri, 1000 yıllık devlet geleneği ve 5000 yıllık medeniyet irfanından aldığı güçle 100. yılını kutlayacak olan ülkemizin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün hamiliğinde, baniliğinde kurulan Cumhuriyetimizin değerlerini yaşatırken insanımızı da yaşatmanın derdi, gayesi ve iddiasıyla inşallah yolumuza devam ediyoruz. Bu şehrin gelenekleri var. Bu şehrin töresi var, ananesi var. Sosyolojik gerçeklikleri var. Burada pergelimizin sabit ayağı burası olsun istiyoruz. Ama diğer tarafı aynı zamanda üzerine geleceği inşa edeceğimiz, yani yenilikçi ve yeşil ekonominin inşası için de çaba sarf edeceğimizi ifade ediyoruz. Bütüncül bir perspektifle şehrin ekonomisi vardır diyoruz. Şehrin kültürü var. Şehrimizin mimarisi, şehrimizin denizi, şehrimizin kültürü, her birini bir bütünün parçası olarak görüyoruz. Her bir organizasyonu, her bir varlık birbirini destekleyerek oluşturduğu gibi bunları da birbirinin vazgeçilmezi olarak görüyoruz. Bir paradigmayı daha sonlandıralım. Gitmesek de, görmesek de o şehir bizim artık algısını yıkmamız gerekiyor. Artık görülmesi, gelinmesi, yatırımcı yönüyle yatırım yapılması bir şehrin altyapısıyla ilgili tüm kurumlarla, tüm kuruluşlarla, tüm siyasi partilerin o birikmiş tecrübesiyle, programlarıyla ama ve fakatsız, nizasız ve fasılasız bir araya gelmemiz gerekiyor. Bizler kendine yeten şehir, her alanda üretim, edebiyatta, tarihte, sanatta, iktisadi anlamda bu şehrin Patronajlarını, kabiliyetini, beşeri sermayesi başta olmak üzere kapasitesini harekete geçirmek ve buna tek başına tabii muktedir olamayacağımıza göre oluşun ferdi, üretimin kolektif olduğu gerçeğinden hareketle biz de bu bileşkenin bir bileşeni, bir paydaşı olarak Altınordu Belediyesi olarak üzerimize düşeni onlarca yıllık tecrübesi olan belediyemizin de kapasitesini yanımıza alarak akılcı bir şekilde bilimin ışığında harekete nasıl geçirebiliriz sorusunu inanın bugün Allah için ne yaptık sorusu kadar kendimize sorduğumuzu bilmenizi isterim. Çok şükür biz geldiğimizde kendine yeten şehir, kendine yeten belediye iddiamızın bugünkü gelişmeler karşısında aslında kurumumuza dayanıklılık ilkesi açısından ne kadar yarar ve fayda sağladığı aşikardır. Öz kaynaklarımızı milli öz varlıklarımız kabul ederek yola çıktık. En etkin şekilde kullanmaya çalıştık. Hem istihdama yönelik projelerimizin bu süre içerisinde belki çok fazla reklam yapamadık. Ama altyapısıyla ilgili karınca misali gibi dev eserler hediye etmek için gece gündüz hep birlikte çalıştık. Hizmetten, emekten hiç tasarruf etmeden. Ancak mali konularda sıkılaştırma, mali disiplin ve dengelenme süreçlerinde de hiç geri adım atmadan Allah'a şükürler olsun gemiyi kayaya çarpmadan 35 aydır yolumuza sizlerin de ki burada bir muhalefet, farklı siyasi parti temsilcileri ayrımı yapmaksızın bütün grubumuza, meclis üyelerimize tek tek teşekkür ediyorum. Eksik olmayın. Allah razı olsun. Özellikle bu finansal dengelenme bize önemli kazanımlar getirdi. Tasarruf yaparken altyapı çalışmalarını, bunun ötesinde özellikle göç veren değil, güç veren Altınordu, istihdamı beraberinde getiren, istihdam dostu yatırımlarla üreten şehir hedefiyle ilgili yapacağımız yatırımları ihmal ettik mi? Çok şükür etmedik. Çalışma hayatı ile ilgili, iş barışı ile ilgili 2 yılda %120 en az alt eşik zam yapan bir belediyeyiz. Mali dengemizi de bozmadan bunu yaptık. Öbür tarafta bizi bekleyen kadınlarımızı, gençlerimizi, dezavantajlı ailelerimizi, engellilerimizi, hemşerilerimizin beklentilerini bilerek stratejik planlarımızdan sapmadan, taviz vermeden özellikle mali disiplinde sıfır toleransla yolumuza devam ettik. Ve bugün İfade ediyorum, 2022 yılı Altınordu'nun, Altınordu insanının ve Altınordu Belediyesi'nin imkan, kaynak, gayret ve inancıyla bizim yılımız olacak. Bu yıl bir yatırım yılı olacak ve inşallah gençliğimizin umutlarına, kadınlarımızın hayallerine, o dört duvar arasındaki çaresizlik içerisinde olan kimsesizlere, garibe gurebaya ama aynı zamanda şehirde bilimle, akılla, almış olduğu eğitimle, kendi meslek sektöründe biriktirdiği tecrübeyle bu şehre hizmet edecek insanlarımızın da kapılarını, gönül kapılarını çalmaktan, onların huzuruna gitmekten imtina etmeyeceğiz.
Hayırlı sabahlar, günaydınlar.
Başkanım, nasılsınız? Vesile olmasını diliyorum. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir.